Gregor Samsa bir sabah huzursuz düşlerinden uyandığında kendini yatağında kocaman bir böceğe dönüşmüş buldu. Panzer gibi sert sırtının üzerinde yatıyordu ve başını biraz kaldırdığında tepesinde yorganın neredeyse kaymak üzere olduğu kubbe gibi yuvarlak, kahverengi, yay biçiminde sert çizgilerle boğum boğum olmuş karnını gördü. Geniş gövdesine oranla pek cılız görünen bir sürü bacağı gözlerinin önünde çaresizce çırpınıyordu. Bana ne oldu diye geçirdi içinden. Düş değildi gördüğü. Biraz küçük ancak içinde bir insanın yaşayabileceği, duvarları tanıdık gelen odası hiçbir şey olmamış gibi duruyordu. Kumaş parçalarından oluşan koleksiyonun yayılı olduğu Samsa bir pazarlamacıydı. Masanın üzerinde kısa bir süre önce resimli bir dergiden kesip hoş, altın yaldızlı bir çerçeveye koyduğu resim asılıydı. Resimde kürk şapkalı ve kürk atkılı bir kadın dimdik oturmuş, kollarını dirseklerine kadar saran kalın kürk manşonunu kendisine bakana doğru kaldırmıştı. Gregor'un bakışları bu kez pencereye yöneldi ve dışarıdaki kasvetli, kapalı hava pencerenin çinko pervazına vuran yağmur damlalarının sesi duyuluyordu. Onu hepten hüzünlendirmişti. Biraz daha uyusam ve tüm bu saçmalıkları unutsam nasıl olur acaba diye geçirdi içinden. Fakat bu kesinlikle olanaksızdı. Çünkü sağ tarafına yatıp uyumaya alışkındı. Oysa şimdiki haliyle sağına dönemiyordu. Sağa dönmek için ne kadar uğraşırsa uğraşsın her defasında sırtının üzerine gerisin geri yuvarlanıyordu. Aynı şeyi yüzlerce kez denedi. Çırpınan bacaklarını görmemek için gözlerini kapattı ve ancak sağ tarafında daha önce hiç farkına varamadığı hafif, garip bir ağrı duymaya başladığında açtı. Ah Tanrım dedi içinden, nasıl da güç bir meslek seçmişim kendime. Hemen her gün yoldayım. Bütün bunlar bürodaki asıl işlerden daha yorucu. Üstelik bunlar yetmiyormuş gibi bir de yolculuğun çilesi, aktarma trenlerinin stresi, düzensiz kötü yemekler, sürekli değişen, hiç kalıcı ve samimi olmayan insan ilişkileri derken yukarıda karnının üzerinde hafif bir kaşıntı hissetti. Başını daha iyi kaldırabilmek için sırt üstü yavaşça yatağın başına doğru kaydı. Ne olduklarını anlayamadığı küçük beyaz noktalarla dolu kaşınan yeri gördü. Bir ayağıyla o yere dokunmak istediyse de ayağını hemen geri çekti. Çünkü dokunur dokunmaz her yanını titreme sarmıştı.
Tekrar eski yerine kaydı. Şu sabahları erken kalkmak yok mu diye geçirdi içinden. İnsanı tamamen aptallaştırıyor. Oysa insan uykusunu alabilmeli. Diğer pazarlamacılar harem kadınları gibi yarışıyorlar. Örneğin ben öğleden önceleri istenilen sözleşmeleri hazırlamak için kafeteryaya gittiğimde o beyefendiler henüz kalkmış oluyorlar. Bunu benim patronuma yapsam anında kapının dışında bulurum kendimi. Ama kim bilir, belki de benim için hiç fena olmaz. Annem ve babam için kendimi tutmak zorunda olmasam çoktan istifa ederdim. Patronumun önüne dikilir, içimde ne varsa dökerdim. Kürsüsünden yere düşerdi herhalde. Zaten çok garip bir şey. Zeminden yükseltilmiş kürsü gibi bir masaya kurulup çalışanlarla öyle tepeden bakarak konuşmak, üstelik ağır işittiği için kürsüye iyice yaklaşmak zorunda kalmak. Neyse ki ümidimi tamamen kaybetmiş değilim. Anne ve babamın ona olan borcunu kapatacak parayı biriktirdim mi, bu da en fazla 5 ya da 6 yıl daha sürer. Hemen istifa edeceğim. İşte o zaman büyük bir olay olacak. Ama şimdi yataktan çıkmalıyım. Trenim saat 5'te kalkacak. Derken komodinin üzerindeki çalar saate baktı. Yüce Tanrım dedi. Saat 6.30'tu ve yelkovan sessizce ilerliyordu. Hatta buçuğu bile geçmişti. 6.45 olmak üzereydi. Saat çalmamış mıydı? Yataktan bakıldığında saati gerektiği şekilde 4'e kurduğu görülüyordu. Kuşkusuz çalmıştı da. Fakat saatin mobilyaları bile titreten sesini duymayıp uyuyakalmış olması mümkün müydü? Gerçi pek rahat uyumamıştı ama belli ki derin uyumuştu. Peki şimdi ne yapacaktı? Bir sonraki tren saat 7'deydi. Ona yetişmek için deliler gibi acele etmesi gerekiyordu. Koleksiyon henüz paketlenmemişti. Kendini de pek zinde ve canlı hissetmiyordu ve trene yetişse bile patronunun hışımından kurtulması mümkün olmayacaktı. Çünkü onu 5 trenine bekleyen büro hizmetlisi treni kaçırdığını çoktan patronuna bildirmiş olmalıydı. O patronunun bir piyonuydu. Kişiliksiz ve akılsız biriydi. Peki ya hasta olduğunu bildirse? Fakat bu kendisi için utanç verici olurdu ve kuşku yaratırdı. Çünkü Gregor 5 yıllık iş yaşamında bir kez olsun hastalanmamıştı. Kuşkusuz o zaman patronu sigorta doktoruyla çıka gelir, anne ve babasını tembel oğullarından dolayı suçlar ve tüm insanların aslında sağlıklı olduğunu, sadece işten kaytarmak isteyenlerin hastalandığını iddia eden sigorta doktorunun sözlerini tekrarlayarak yapılan hiçbir itirazı dinlemezdi. Peki Gregor'un şu anki durumunda haklı da sayılmaz mıydı? Çünkü Gregor uzun süre uyumaktan kaynaklanan keyfi uyku sersemliğinin dışında kendini gayet iyi hissediyordu. Henüz yataktan çıkmaya karar verememiş bir halde tüm bunları aceleyle aklından geçiriyorken Tam o sırada saat 6.45'i gösteriyordu. Yatağının başucundaki kapıya dikkatlice vuruldu. Gregor diye seslenildi. Annesiydi. Saat 7'ye çeyrek var. Gitmeyecek miydin? O kadife ses. Gregor yanıt veren sesini duyunca korktu. Gerçi kendi eski sesiydi. Ancak buna adeta alttan gelen bastırılması mümkün olmayan acı bir ıslık karışıyordu. Ve bu ıslık sözcüklerin anlamını ilk anda koruyor. Fakat karşı tarafın kulağına gitgide duyanın doğru mu işittim diyeceği kadar bozuluyordu. Gregor ayrıntılı cevap vermek ve her şeyi açıklamak istedi. Fakat içinde bulunduğu durum nedeniyle şunu demekle yetindi. Evet evet, teşekkürler anne, kalkıyorum işte. Ahşap yapı nedeniyle Gregor'un sesindeki değişiklik dışarıdan fark edilmemişti herhalde. Çünkü annesi uzaklaşmıştı. Fakat bu kısa konuşma ailenin diğer üyelerinin dikkatini çekmiş, Gregor'un beklenenin aksine hala evde olduğunu fark etmelerine neden olmuştu. Ve aradan pek bir süre geçmeden babası bitişikteki kapıyı tıklattı. Hafif fakat yumruklarıyla. Gregor, Gregor diye seslendi babası. Neyin var? Ve kısa süre sonra daha derin bir ses tonuyla tekrar uyardı. Gregor, Gregor. Diğer bitişikteki kapıyı da kız kardeşi vurmaya başladı. Gregor, iyi değil misin? Bir şeye ihtiyacın var mı? Gregor her iki yana da cevap verdi. Hazırlandım bile ve bunu söylerken telaffuzuna olabildiğince dikkat ederek sözcükleri arasında uzun süre susarak sesindeki başkalığı belli etmemeye çalıştı. Babası da kahvaltısına döndü. Kız kardeşi ise fısıldamaya devam etti. Gregor, yalvarırım aç kapıyı. Gregor ise kapıyı açmayı aklından bile geçirmiyordu. Aksine seyahatte olduğu zamanlar yaptığı gibi evde de tüm kapıları geceleyin kilitleme alışkanlığını övüyordu. Önce sakin sakin ve rahatsız edilmeden kalkmak ve giyinmek istiyordu. Ve her şeyden önce kahvaltı yapmak. Ancak ondan sonra ne yapacağını düşünecekti. Çünkü yatakta düşünmeye devam ederek akılcı bir çözüme ulaşamayacağını kendisi de fark etmişti. Çok defa yatakta ters yatmaktan ağrılar hissettiğini, ancak ayağa kalktığında bunun sadece bir kuruntu olduğunu yaşadığını anımsadı ve şimdi de bu kuruntudan nasıl kurtulacağını merak ediyordu. Sesindeki değişikliğin pazarlamacıların meslek hastalığı olan sert bir soğuk algınlığının belirtisi olduğundan en ufak bir kuşku duymuyordu. Yorganı üzerinden atmak çok kolay oldu. Birazcık kendini şişirmesi yetti bile. Kendiliğinden kayıverdi. Fakat ondan sonrası bedeni çok geniş olduğu için zor oldu. Ayağa kalkabilmek için ellere ve kollara ihtiyacı vardı. Onun ise sürekli o yana bu yana sallanan ve üstelik kontrol edemediği bir sürü bacağı vardı. Bacaklarından birini bükmeye kalktığında bacak önce dümdüz geriliyor, o bacağı bükmeyi başardığında ise diğer tüm bacakları iplerini koparmışçasına müthiş bir acı içinde bir telaşla hareket ediyorlardı.
Yeter ki yatakta hiçbir şey yapmadan kalmayayım, dedi Gregor içinden. Önce bedeninin alt kısmını yataktan çıkarmaya çalıştı. Fakat o ana kadar henüz görmediği ve nasıl olduğunu bilmediği bedeninin alt kısmı çok güç hareket ediyordu. Öyle yavaş gidiyordu ki sonunda çıldırmış bir şekilde bütün gücüyle hiçbir şeye aldırış etmeden kendini öne doğru atıverdi. Yanlış yönü seçtiğinden yatağın ayak ucundaki demire şiddetli bir şekilde çarptı. Duyduğu yakıcı ağrı bedeninin alt kısmının o an belki de en nazik yer olduğunu gösterdi. Bu nedenle önce bedeninin üst kısmını yataktan çıkarmaya çalıştı ve başını dikkatle yatağın kenarına doğru çevirdi. Bunu kolayca başardı da ve o kadar geniş ve ağır olmasına rağmen bedeni yavaş yavaş başının önüne dönebildi. Fakat sonunda başını yataktan kurtarıp serbest bıraktığında bu şekilde ilerlemeye devam etmekten korktu. Çünkü böyle devam ederek yataktan çıkmaya kalktığında başını yaralamaması bir mucize olurdu. Ve bilincini özellikle şimdi hiçbir şekilde kaybetmemeliydi. En iyisi yatakta kalmalıydı. Ama o kadar çabadan sonra daha önce olduğu gibi sızlanarak yine yatakta kala kaldığında ve ayaklarının daha da kızgın bir şekilde birbirine çarptığını, başına buyruk hareket ettiğini gördüğünde ve onları sakinleştirmenin, kontrol altına almanın olanaksız olduğunu anladığında yatakta kalmaya devam edemeyeceğini, yataktan çıkması için küçücük bir umut ışığı bile olsa bunu göze almanın en akıllıca şey olduğunu geçirdi aklından. Fakat aynı zamanda sakin, olabildiğince sakin, düşünmenin çaresizce karar vermekten çok daha iyi olduğunu arada bir düşünmeyi de ihmal etmiyordu. Böyle anlarda gözlerini dikkatle pencereye çeviriyordu. Ancak ne yazık ki dar sokağın karşı tarafını da kapsayan sabah sisinin görünümü güven ve neşe uyandırmaktan uzaktı. 7 oldu bile diye düşündü saatin yeniden vurduğunu gördüğünde. 7 oldu bile ve hala bu kadar sis var. Ve kısa bir süre sakin ve zayıf bir şekilde nefes alarak öylece kaldı. Sanki o her yanı kaplayan sessizliğin gerçeği geri getirmesini ve her şeyin normale dönmesini bekler gibiydi. Sonra ise kendine şöyle dedi. Saat 7'yi çeyrek geçmeden tamamen yataktan çıkmış olmalıyım. Zaten o zamana kadar bürodan biri beni sormaya gelir. Çünkü büro saat 7'de açılıyor ve bu arada bedeninin tümünü aynı anda yataktan aşağı sarkıtmaya çalışıyordu. Bu şekilde kendini bıraktığı takdirde düşerken başını iyice kaldıracağından muhtemelen yaralanmayacaktı. Sırtı sertleşmişe benziyordu. Halının üzerine düştüğünde sırtına bir şey olmayacaktı. Onu en çok kaygılandıran şey ise düşerken çıkacak büyük gürültü ve bu gürültünün kapalı kapıların ardında korku değilse de endişe yaratacağı düşüncesiydi. Fakat bunu göze almak gerekiyordu.
Gregor bedeninin yarısını yataktan sarkıtırken bu yeni yöntem yorucu olmaktan çok bir oyundu. Yapması gereken tek şey sürekli olarak kesik kesik sallanmaktı. Birisi kendisine yardım etse her şeyin ne kadar kolay olacağını düşündü. İki güçlü insan, babasını ve hizmetçi kızı geçirdi aklından. Yeterdi. Yapmaları gereken tek şey kollarını Gregor'un kubbemsi sırtına dolayıp onu yataktan öylece çıkarmak, onunla birlikte yere eğilmek ve onu dikkatlice yere bırakarak dönmesini ve bacaklarının üzerinde durabilmesini sabırla beklemekti. Peki ya kapılar kilitli olmasa? O zaman gerçekten yardım ister miydi? Tüm çaresizliğine rağmen bu fikir aklına geldiğinde gülümsemesine engel olamadı. Gregor Samsa bir sabah kabuslarla uyandığında kendini bir böceğe dönüşmüş olarak bulur. İlk başta gördüklerinin gerçek olduğuna inanmaz. Fakat yatağından kalkmak isteyince buna inanmak zorunda kalır. O artık dev bir böcektir. Her sabah işe gitmek için bindiği trenin saatinin çoktan geçtiğini fark eder. Gregor yataktan kalkmak ister ama bacaklarının yerinde birbirinden bağımsız hareket ediyormuş gibi görünen onlarca bacak kalkmasını zorlaştırır. Annesi oğlunun uyanamamış olduğunu sanarak kapıya vurur. Kilitli kapının arkasından oğlunu uyandırmaya çalışır. Gregor kalktığını söyleyerek annesini savuşturur ancak sesi çok garip çıkmaktadır. Annesi onun hasta olduğunu düşünür. Gregor epeyce uğraşarak yatağından kalkar. Yeni vücuduna alışması çok zordur. Saat 8'e yaklaşırken patronu eve gelir. Çok kızgındır. Gregor'a birkaç soru sorar ancak Gregor artık konuşamamaktadır. Sesi hayvan sesi gibidir. Kapıyı zorlukla açar. Patronu onu görünce korkudan evden kaçar. Annesi ise bayılır. Kız kardeşi Grete, Gregor'un bakıcılığını üstlenir. Zamanla Gregor'un bu haline ailesi katlanamaz. Annesi onu görmeye bile cesaret edememekte, kız kardeşi odasını bile temizlememektedir. Babasından defalarca dayak yiyen Gregor'un vücudu oldukça zayıflamıştır. Vücudunda oldukça ciddi yaralanmalar oluşmuştur. Yemek dahi yiyememektedir. Aile meclisi toplanır ve sonuçta Gregor'u evden atmaya karar verirler. Gregor zaten ölmüş. Hizmetçi onu çöpe atmıştır bile. Aile çoktandır gitmek istedikleri seyahate çıkar. Franz Kafka, Dönüşüm. Çeviren Gülperi Sert. Özetlenerek kısaltılmıştır. Franz Kafka, modern edebiyatı en çok etkileyen yazarlardandır. Franz Kafka bir Yahudi ailenin ilk çocuğu olarak Prag'da dünyaya gelmiştir. Hukuk okumuş, sigorta memuru olarak çalışmıştır. 3 Haziran 1924'te uzun süredir savaştığı verem hastalığına yenik düşerek hayata veda etmiştir. Yaşarken pek tanınmayan Kafka, yakın bir arkadaşından yazdıklarını ölümünden sonra yakmasını istemiştir. Bu vasiyetine uymayan arkadaşı sayesinde Kafka, ölümünden sonra da olsa dünyaca ünlü bir yazar olmuştur. Eserlerinde modern insanlığın yalnızlığını ve yabancılaşmasını büyük bir ustalıkla anlatmıştır. Kafka eserlerinde insanın gizli korkularını, burjuva yaşamının sahte aile ilişkilerini, bürokrasinin çıtırdayan işleyişini gözler önüne sermiştir. Karamsar mizacı eserlerindeki karakterlere de yansımıştır. Eserleri: Dava, Şato, Amerika, Dönüşüm, Bir Savaşın Tasviri, Taşra'da Düğün Hazırlıkları, Ceza Sömürgesi, Çin Seddi, Bir Akademiye Rapor, Milena'ya Mektuplar, Babaya Mektup, Günlük 1-2, Aforizmalar.